Fatma. Ay canım ya, kız neler geldi senin başına böyle. Ay bizim bu Kamuran canavarını Ömer vurmuş. Öyle mi gerçekten? Kız sus. Kız vallahi eline koluna sağlık, elleri dert görmesin aslanım benim be. Kız tamam asma suratını öyle. Ya babam anlattı başındaki derdi. Bana şöyle etraflıca anlat da ne bileyim belki bir faydan dokunur sana. Ha? Vay be Hatice.
Ama eğer Ömer'in başına bir şey gelirse ona dünyayı dar ederim.
Pardon da niye hala başına bir şey gelmesini bekliyorsun ki? Daha ne olacak ya? Yeter. Bak bir insan kötülük ediyorsa mutlaka cezasını bulmalı, anladın mı?
Nasıl peki?
Ya madem bu Hatice midir nedir sana savaş açtı, sen de onunla savaşacaksın. Yeter artık ya, şu ezik çaresiz halini bir bırak. Sesini çıkarmanın zamanı gelmedi mi ha? Bas bas bağırmanın. Kız senin de tırnakların var, çıkar artık onları da.
He, he nasıl nasıl yapacağım peki?
Bak, biri senin canını bir yaktıysa sen onunkini yüz yakacaksın. Bin yakacaksın. Yakacaksın ki haddini bilsin o.
Tamam, tamam nasıl yapacağım yani?
Ya madem bu Hatice senin evde kalmanı istemiyor, sen de ona huzur vermeyeceksin. Karnındaki bebeği biliyor mu o Hatice? Peki ailesi biliyor mu? Ee, ne diyorsun şimdi Fatma ha?
Ne yapacaksak yapalım Şerife. Nasıl canı yanacaksa öyle yansın. Ben bundan sonra bir karar aldım. Bundan sonra bana, bebeğime, Ömer'e bir şey yapmaya kalkanın canını yakacağım. Hem de öyle bir ateşlerde yakacağım ki.
Aferin kız. Öğreniyorum vallahi ha. Yavaş yavaş da olsa öğreniyorum. Aferin.